Pazara gidiyoruz.
Uh, to buy uh, cheese by Lido.
Evet, biz bugün Hollanda'da bir pazar ziyareti yapacağız. Açık pazar, pazarı gezeceğiz. Türkiye'deki pazarla karşılaştırmasını yapacağım. Buradaki pazar nasıl? Türkiye'deki pazar nasıl? Onlara bakacağım, gözlemleyeceğim. Gözlemlediklerimi de sizlerle paylaşacağım. Pazar deyince akla gelen şey her şeyin en taze olduğu, topraktan koparılıp tüketiciye sunulduğu yer geliyor benim gözümde, bu canlanıyor. Ki Hollanda'da pazar deyince tarım ülkesi, tarımın çok iyi olan bir ülkedeki ürünler gözümde canlanıyor. Zaten Hollanda'nın gezdiğimde marketlerinde, pazarında, her yerinde, dünyanın pek çok yerinden bütün sebze ve meyveleri kolaylıkla, hatta çok ekonomik olarak da bulabiliyoruz. Hollanda pazarlarında neler var diye bakarsak, bizim pazarlarımızda olduğu gibi tüm sebzeler, meyveler, her, bütün taze ürünler, yiyecek manada her şey ve kıyafetler de mevcut. Bunun dışında pazarlarda olmazsa olmaz her gittiğimizde aldığımız patatlar çok meşhur. Patatlar, patates kızartması o an orada alıyoruz ve orada yiyoruz sıcak sıcak, çok lezzetli oluyor. Onu gerçekten her pazara gittiğimizde mutlaka yapıyoruz ve bunun dışında balık kızartmaları vardı. Balık ismini unuttum şu an. Biz pazarda gezerken hem patates kızartması hem de balık kızartması alıp yiyerek gezi yapardık pazarda. Aynı şekilde bizde olduğu gibi, bizde gel ablam gel, domatese gel, patatese gel nasıl söyleniyorsa orada da aynı şekilde zaten Türkler de çok fazla. Diğer farklı ülkelerden de pazarcılık yapan insanlar, Hollandalılar da yine aynı şekilde pek çok ülkeden pazarcılık yapan insanlar mevcut. Ve müşteriler de yine aynı şekilde Türkler, Faslar, diğer Hollanda'da yaşayan diğer insanlar, tüm insanlar orada. Ee, ve bizde olduğu gibi aynı şekilde insanlar bakıyorlar, tezgahlardan geçiyorlar ve kendilerine en uygun olanı alıp gidiyorlar. Yine bizdeki gibi sepetleriyle birlikte ya da e, tekerlekli arabalarıyla, arabalarıyla birlikte.
Eurozaki, Eurozaki. Eurozaki, Eurozaki.
En die uh, cocaïne, weet je waar die...
Bananen, bananen, bananen. Bananen, bananen, bananen.